Şu anda Bakırköy meydandayız. Sponsorumuz Sivas Sultan Sofrası. Bizim özellikle Cevizli Mahalle muhtar adayımız Pınar Özok'a sponsor desteği verdi. Hanımefendi de her gün gelip kontrol ediyor. Ondan dolayı da bir daha kendisiyle bir görüşünü alalım.
Sivas Sultan Sofrası'nın Evet.
Evet, Pınar Hanım, senin afişini burada görmek, ondan sonra Sivas Sultan Sofrası da böyle destek vermesi harika bir şey.
Evet.
Bu sizin şahsınıza.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sivas Sultan Sofrası sahiplerine, işletmecilerine, bana destek oldukları için.
Evet.
İşlerinde başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum.
Yani diyorlar ki her kadına destek vermemiz lazım.
<chuckles> Teşekkür ediyorum, çok sağ olsunlar.
Yani bu da ondan dolayı da tamam abi ne gerekse yapalım dediler.
Çok teşekkür ediyorum.
Şu anda gerçekten de reklam afişi de çok güzel olmuş.
Evet. Evet, çok güzel olmuş, çok beğendim ben de.
Yani mesaj veriyor, değil mi?
Evet, evet, çok
Nasıl gidiyor muhtarlık şu anda çalışması?
Gayet güzel gidiyor, yoğun geçiyor.
Güzel.
İnsanların tepkileri çok güzel. <chuckles> Yani, talepler oluyor.
Çok güzel.
Hepsini not alıyoruz.
Ne gibi talepler mesela?
Kirlilik konusunda çok büyük bir şikâyet var. Sokaklardaki kaldırımlarla pislik, yıkanmıyor, temizlenmiyor diye.
Tabii. Tabii.
Tozla alakalı sıkıntılar var.
Evet.
Yaşlılarımızın sorunları var.
Bayağı sıkıntı var ama değil mi?
Çok büyük sıkıntılar var, öyle söyleyeyim.
Evet. Demek ki hiç kimse çalışmamış o zaman.
Maalesef öyle.
Anlamı o oluyor.
Maalesef öyle.
Yani sonuçta şikayet varsa sıkıntı var demektir.
Evet. Evet, evet, evet.
İnşallah bunları bir yerden başlamamız gerekiyor.
Aynen.
Değil mi?
İnşallah, göreve geldiğimiz ilk günden itibaren, çalışmalarımızı hızla sürdüreceğiz.
Bir de ben şu duydum, işte o muhtar onu da şikayet ediyor, o onu şikayet ediyor. Reklam konusu sanki duvarları yok mu? Yani niye birbirlerinin üzerine yapıştırıyorlar?
Evet.
Niye birbirlerine demokrasi hakkı tanımıyorlar?
Evet.
Hiç karşılaştınız mı böyle şeylerle?
Çok karşılaşıyorum ben de.
Ya olmaması gerekiyor.
Olmaması gerekiyor. Afişlerimizin üzerine afişler yapıştırılıyor.
Evet, yırtılıyor.
<chuckles> Yırtılıyor, atılıyor, pankartlarımız yırtılıp atılıyor. Bunun gibi. Bunlar hep emek.
Evet.
Yani emeğimiz ziyan oluyor.
Ziyan oluyor, çöpe gidiyor tabii haliyle.
Evet, maalesef.
İşte bu konuda da biraz zabıtalarımız da lütfen muhtarların hani bu bezlerini almasınlar.
Evet.
Çünkü maliyetli, masraflı.
Evet, sağ olsunlar. <chuckles> Maalesef öyle.
Yani lütfen şu anda şikayeti boş ver.
Evet, evet. Evet.
Kişisel egolar olmasın diye düşünüyorum.
Evet, evet, olmasın.
Muhtarlarımıza destek verelim diyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ediyorum.
Peki, o zaman başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. <chuckles>